Atlantik Konseyi Analitik Merkezi uzmanlarından Alp Sevimlisoy, Rusya'nın savaşta yenileceğini, sıradan bir Karadeniz devleti olduğunu kabul edeceğini ve burada hakimiyetin Türkiye'ye geçeceğini söyledi. Atlantik Konseyi Analitik Merkezi uzmanlarından Sevimlisoy, İngiliz yayını Daily Mail ile yaptığı röportajda, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna'daki yenilgiden sonra iktidardan alınacağını ve Rusya'nın bir bölünme ile karşı karşıya kalacağını söyledi. Sevimlisoy, Putin'siz Rusya ihtimali hayal gibi görünse de, yenilgiden sonra iktidarda kalması imkansız görünüyor. Putin'in neredeyse hiç seçeneği yok. Açıkçası, Putin'in sonunun nasıl olacağını hayal bile edemiyorum. Bundan sonra halkının yüzüne nasıl bakacak, hegemonyasını dünya sahnesinde nasıl yeniden kuracak dedi. Rusya'nın çöküşünün istihbarat servisleri ve ordudaki iç çekişmeleri izleyeceğini ifade eden uzman, Rusya içindeki güçler bu fırsatı kendimizi daha iyi yönetebiliriz ve bağımsızlık için savaşmak için yeterli uluslararası desteğimiz var demek için kullanacak. Bunu mutlaka göreceğiz diye konuştu. Savaşın sonucunun sadece Rusya'yı değil tüm bölgeyi etkileyeceğini aktaran uzman, sadece Rusya'nın daha önce paralı asker gönderdiği, kredi sağladığı ve altyapı inşa ettiği Güney Amerika ve Afrika gibi ülkelerde değil, Kazakistan, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kazakistan ve Kırgızistan gibi eski Sovyet ülkelerindeki otoritesinin ve nüfuzunun da zayıflaması olacaktır. Bu ülkeler zaten şimdiden Rusya'ya karşı adımlar atmaya başladılar. Örneğin, uzun zamandır Moskova'nın müttefiki olan Kazakistan, Putin'in çağrısından, kaçan 100.000'den fazla Rus'a ev sahipliği yapıyor ve toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesi gerektiğini vurguluyor. Rusya'ya bugüne kadar sessiz destek veren diğer ülkeler de endişelerini dile getirmeye başladılar. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi birkaç gün önce Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada ülkelerin meşru hak ve çıkarlarını korumaya çağırdı. Hindistan Başbakanı Modi, mevcut dönem bir savaş dönemi değil ve ben sizinle bunu konuştum dedi diye konuştu. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tutumunun savaşın sona ermesinde kilit bir rol oynayabileceğini vurgulayan uzman, yenilginin ardından Türkiye, Kremlin'i dizginleyecek ana oyuncu olacak. Rusya bir dünya gücü olmadığını anlayacak ve sıradan bir Karadeniz devleti olduğu gerçeğiyle yüzleşecektir. Bundan sonra bölgedeki hakimiyet Türkiye'ye devredilecek dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 224. gününe girilirken, Ukrayna ordusunun cephede ilerleyişi devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Tokmak kentinin yakınındaki S-300 hava savunma sistemi ile Gülypol ve Zaporojye bölgelerinde Rus ordusu mevzilerinin imha edildiğini bildirdi. Hava kuvvetlerinin 17 saldırı düzenlediği ifade edilen açıklamada, 4 savunma hattı, 11 silah ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı bölge, 2 uçaksavar füze sistemi vuruldu. Ayrıca, hava savunma birimlerimiz farklı yönlere bir helikopter ve 2 düşman insansız hava aracını düşürdü.
Füze birlikleri ve topçular, 2 kontrol noktası, 4 insan gücü, silah ve askeri teçhizat yoğunlaşma alanı, Duba Köprüsü'nü imha etti denildi. Genelkurmay ayrıca Rus ordusunun bugüne kadar 61 bin askerini kaybettiğini, 2435 tank ve 5038 zırhlı aracın da imha edildiğini belirtti. Açıklamada, 1414 topçu sistemi, 341 çok namlulu roket atar sistemi, 177 hava savunma sistemi, 266 uçak, 232 helikopter, 1032 insansız hava aracı, 246 seyir füzesi, 15 tekne ve gemi, 3841 çeşitli modelde askeri araç ile 132 özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna ordusu tarafından Herson bölgesine başlatılan taarruzda hızlı ilerleyişi devam ederken, Rusya ise yine taktik geri çekildiklerini iddia etti. Ukrayna ordusunun bölgede 125 bin asker ile operasyon yaptığı belirtilirken, Ukrayna ordusunun bir günde 50 kilometre ilerlediği kaydedildi. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'daki askeri operasyonlarla ilgili haritaları gösterirken, haritalarda, Rus ordusunun Herson'da gün boyunca 30 kilometre geri çekildiği görüldü. Harkiv'de Rusya'nın elinde sadece Dvureçnoye gibi küçük bir yerleşim kaldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Ukrayna ordusunun karşı saldırı kapsamında ülkenin güneyinde hızlı ve güçlü hareketler yaptığını söyledi. Cepheden güzel haberler olduğunu aktaran Zelenski, Ukrayna ordusu, mevcut savunma harekatı kapsamında ülkemizin güneyinde oldukça hızlı ve güçlü hareketler yapıyor. Düzinelerce yerleşim yeri, yalnızca bu hafta Rusya'nın sözde referandumundan muaf tutuldu dedi. Herson bölgesinde Zolota Balka, Ukrayinka ve Davidiv Birid'in de aralarında bulunduğu bazı yerleşim birimlerinin Rus güçlerinden geri alındığını dile getiren Zelenski, askerlerimiz durmuyor. İşgalciyi tüm topraklarımızdan kovmamız an meselesi, ifadesini kullandı. Diğer yandan İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasir Kanani, İran'ın Rusya'nın geçici olarak işgal altındaki Ukrayna topraklarında düzenlediği referandumları tanımadığını açıkladı. Sözcü, İslam Cumhuriyeti, her zaman olduğu gibi, ilkeli duruşuna uygun olarak, uluslararası hukukun ana normu olarak tüm devletlerin egemenlik ve toprak bütünlüğü ilkesine tam saygı gösterilmesinin yanı sıra Birleşmiş Milletler'in ilke ve hedeflerine saygı gösterilmesi gerektiğini vurgular dedi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Başkan Biden'ın açıkladığı Amerika Birleşik Devletleri ordusunun envanterinden alınarak Ukrayna'ya sağlanacak olan 625 milyon dolarlık yeni yardım paketinde, farklı kalibrelerde obüs toplarının yanı sıra mayınlara karşı dayanıklı personel taşıyıcılarının olduğunu bildirdi.
Pentagon'dan yapılan yazılı açıklamada, bu yeni paketin Ukrayna ordusuna verilmek üzere Amerika Birleşik Devletleri envanterinden alınan 22. silah yardımı paketi olduğu kaydedildi. Açıklamada, silah yardımı paketinde, 4 adet yüksek performanslı topçu sistemi ve mühimmatının yanı sıra, 32 adet 155 ve 105 mm obüs topları, 500 adet hassas güdümlü 155 mm obüs mermisi, 1000 adet 155 mm uzaktan kumandalı zırh delici mayın olduğu bildirildi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'nın Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya bölgelerinin Rusya tarafından ilhak edilmesine ilişkin yasaları imzaladı. Kremlin Sarayı'ndan yapılan açıklamada, Putin'in, Ukrayna'nın Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya bölgelerinin Rusya'ya bağlanmasıyla ilgili yasaları imzaladığı belirtildi. Söz konusu yasalara göre, bu bölgelerde yaşayanlar Rus vatandaşı olarak kabul edilecek. Ayrıca Putin, imzaladığı kararnamelerle, bölgelere geçici başkan ve vali atadı. Buna göre, sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin geçici başkanı Denis Pushilin, sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti'nin geçici başkanı Leonid Pasechnik, Herson bölgesinin geçici valisi Vladimir Saldo ve Zaporijya bölgesinin geçici valisi Evgeniy Balitsky oldu. Öte yandan Azerbaycan, 13 Eylül'de Ermenistan'ın son provokasyonu sırasında gözaltına alınan 17 askerini Amerika'nın arabuluculuğuyla karşı tarafa teslim etti. Diğer yandan İran Karayolu Taşımacılığı ve Ulaştırma Ajansı Genel Müdürü Cevad Hidayeti, Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nden Türkiye'ye uzanan bir ekonomik ve enerji koridoruna sahip olmak istediğini söyledi. Hidayeti, Azerbaycan'ın batı bölgelerini Nahçıvan'a bağlayan koridorda ısrar etmesinin nedeninin bu olduğunu ifade ederek, Azerbaycan, Erivan'ın Ermenistan'dan geçen koridoru kontrol etmemesini istiyor. Bakü, Nahçıvan ile herhangi bir müdahale olmaksızın doğrudan teması sürdürmek için bir garanti almaya çalışıyor. Planında Hazar Denizi'nden Türkiye'ye bir enerji ve ekonomik koridor da var dedi. İranlı yetkili, mevcut durumun uzun süreceğine inanmadığını, bu nedenle Tahran'ın her türlü senaryoya hazır olması gerektiğini söyledi.